Ali nerede?
Odada.
Hmm. Ali odada yalnız. Git bitir işini. Mavi. Ya ablam biz seninle böyle hiç kadın kadına oturup sohbet edemedik ya. Hiç konuşamadık vallahi.
Biz seninle ne konuşacağız ki?
Aa. Tabii ki de senin ilişkini konuşacağız. Mavi. Ben görmüyorum sanıyorsun ama Ali ile sürekli didişiyorsunuz. Gülüm, bence sizin bir ilişki terapistine gitmeniz şart. Kız, terapi ayıp bir şey değil ki. Yani insan nasıl hastalandığında doktora gidiyorsa bu da o kadar normal bir şey yani. Şu anda sizin ilişkiniz hasta.
Ali ile bizim bir ilişkimiz mi var?
Tabii ki de var. Kız ben sizin aranızdaki elektriği görüyorum. Neydi o masadaki haliniz? Bunlar hep aşktan Mavi Hanım. Ah, zamanında Cemal abinle de biz ne fırtınalar atlattık bir bilsen.
Ana, bu ne soğuk ya.
Kız, Birgül.
Ha, ha.
Şöyle bize güzel birer kahve yap da eltimle karşılıklı biraz sohbet edelim.
Olur. Allah Allah. Bu çakal yine ne işler karıştırıyor ya? Yakında çıkar nasıl olsa bu işin kokusu.
Evet, ne diyordum canım? Ha, vallahi Cemal abinle ben çok büyük badireler atlattık biliyor musun? Ha bak bizim ilişkimizde de düzeltilmesi gereken yerler yok mu? Tabii ki de var. Yani bizim ilişkimiz bile mükemmel değil. Biz bile düşünüyoruz vallahi bir ilişki terapistine gitmeyi.
Vallahi Safiye abla sen Cemal'le evlisin. Bütün tıp alemi bir araya gelse yine de düzeltemez bunu.
Ya. Cemal kötü. Senin kocan iyi değil mi?
Değil.
Mavi, aslına bakarsan Ali şahane bir insan biliyor musun? Bir kere Cemal'den daha ince, daha düşünceli, merhametli, iyi kalpli, vicdanlı. Ya Ali bir insanın kalbini bilmeden şu kadarcık bile kırsa o gece uyuyamaz sen biliyor musun? Tertemiz bir insan. Ben onu te gençliğinden beri tanıyorum. Abinle o olayın olduğu gece vallahi hepimiz şok olduk. Hiçbirimiz Ali'nin bunu yaptığına inanamadık gülüm. Konduramadık yani. Ya Ali bir karıncayı bile incitmezsen bırak insan öldürmeyi. Ben sana bir şey diyeyim mi Mavi? Ali çocukları çok sever. Yani tam baba olacak adam vallahi billahi.
Ay yeter Safiye abla. Seni Ali gönderdi değil mi? Bir de reklamını yaptırıyor.
Allah Allah, kız sen ne diyorsun ya? Ali'nin benim seninle konuştuğumdan haberi bile yok. Sen ne reklamından bahsediyorsun? Ay vallahi sen de çok sabit fikirlisin Mavi ya. Bak, aşk Konya Beyşehir duble yol inşaatı gibi olmalı. Bitmemeli. Aa, ay ben ne kadar güzel bir laf ettim ya. Ben bunu Cemal'e de söyleyeyim en iyisi. Aa, kız nereye?
Yatmaya.
Aa, vallahi bırakmam. Kız ne güzel oturup konuşuyorduk şurada.
Ya evet, çok güzel sohbet ediyoruz da. Benim uykum geldi Safiye abla, yarın sabah erken kalkmam lazım. Sana iyi geceler.
Aa, vallahi bırakmam ya. Otur bak, daha benim sana soracaklarım var. Canım benim, sen cildin ne kadar güzelmiş. Vallahi ilk defa bu kadar yakından görüyorum ya. Sen ne kullanıyorsun? Kil falan mı kullanıyorsun? Bak mesela benim havyarlı bir kremim var. Her gece yatmadan sürüyorum. Yalnız biraz pahalı, ayıptır söylemesi yani. Sen gerçekten ne kullanıyorsun ya? Ha bak, bir de cilt bakımı. Bir kadının cilt bakımı çok önemli. Gözeneklerin çünkü temiz olması gerekiyor biliyor musun? Ay biz seninle spa'ya mı gitsek ya? Geç Ürgüp'te de nerede spa bulacaksak. Kız olsun hamama gideriz. Azıcık terleriz, iki ter atar oynarız ya. Değil mi? Canım.
Gülizar? Yatak odamda ne işin var? Çık dışarı.
Ali bir dakika dinle beni.
Hayır, hemen gidiyorsun. Çabuk.
Ali. Ali ben seni deli gibi seviyorum. Çok seviyorum. Seni isteyen bir kadınla birlikte olmak seni ne kadar mutlu eder bir düşünsene. Bana bir kere dokun. Bir kere elimi tut anlayacaksın zaten. Bak.
Bak kalbim nasıl da küt küt atıyor.
Gülizar yapma. Çık dışarı. Çık.
Ali. Ali bak biz birlikte çok mutlu olabiliriz.
Gülizar ne biçim konuşuyorsun sen? Ben evliyim. Sen bir genç kızsın. Hiç mi utanman yok senin? Hadi çık.
Ali.
Gel. Çık dışarı.
Öğretmenin dersleri çok iyi diyor. İstanbul'da okutacağım oğlum. Ha buralarda ziyan olmasın ha.
Hangi parayla acaba? Kız baba. Beş kuruş paran yok, İstanbul diyor. Hoş, gerçi maviye desen gönderiverir Metin ama... Biliyorum, okuma dedin mi ona ahan sular durur.
Allah kahretsin.
Belki de maviye gerek kalmaz ana.
Nasıl olacakmış o iş? Baba, senin bir yerde komün falan var da bizim mi haberimiz yok? Bizden mi saklıyorsun kız?
Hayat ana. Yarının ne getireceği belli mi? Öylesine konuşuyorum ka.
Ali yalvarırım bir şans ver bana. Ben seni Mavi'den daha mutlu ederim.
Gülizar. Bak daha fazla konuşup kalbini kırmak istemiyorum. Sus! Elin ayağında rahat dursun.
Bir planın var da sen bana zemin mi hazırlıyorsun yoksa he? Vallahi bak kırarım çabuklarını haberin ola.
Ya ne planım olacak ya? Boynumdan geçeni söylüyorum işte.
Sana ilk defa bu kadar yakın duruyorum. Rüya gibi.
Gülizar! Hiç mi gurur yok sende? Ben evliyim, evli. Evli olmasan da seninle aramda böyle bir şeyin olmasının imkanı yok. Seni kardeşim gibi görüyorum. Anlamıyor musun?
Hakkı. Sen Cemal'a mı güveniyorsun yoksa? He? Sakın diyeyim annem. Sakın o adamla fingir deme he mi?
Ya seni sevmiyorum. Sevmeyeceğim de bundan daha ötesi var mı? Anlamıyor musun?
Bunlar kavga ediyor. Ali kardeşim bağırıyor.
E vallahi ya. Yürü.
Kız.
Yavaş. Gel gel gel.
Seversin Ali, seversin. Daha beni tanımıyorsun bile. Tanısan sen de seversin.
Kız, bu Mavi'nin sesi değil ki. Gülizar bu. Kız senin ne işin var benim evladımın yatak odasında, paralarım seni.
Yarın erken kalkacağım, işe gitmem lazım Safiye abla.
Kız Allah Allah, senin kendi işin değil mi bu yani? Sen patron değil misin? Biraz geç gidersin. Bak ne kadar güzel oturuyoruz şurada iki et, sohbetleşiyoruz ya.
Seni ırz düşmanı namussuz seni. Aa, bu yaptıklarını ananı arayıp bir bir anlatacağım rezil.
Bu annemin sesi değil mi ya? Ay gene kimi azarlıyor bu ya?
Allah Allah. Ay ne oluyor ki ne ya?
Ya vallahi bıktım. Yemin ediyorum bıktım ya.
Senin terbiyesiz, seni ahlaksız. Damat bırak, ben bunu geberteceğim, geber. O et basılan yerlerine böyle vuracağım bilakis.
Bırak. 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 Yeter, bırak gitsin.
Rezil, namussuz. Ben sana bir de hizmet ettim, utanmaz.
Hasibe anne bırak.
Rezil, namussuz. Kız, kız ben seni paramparça ederim.
Hasibe anne yapma yeter.
Bırak.
Yeter.
Sen tamam, vur anam.
Bırak. Hasibe anne yapma.
Sen bir cezanı, cezanı, cezanı bırak.
Allah aşkına yapma bırak. Bırak Allah aşkına. Yapma. Hasibe anne ne olursun bırak.
Dur da öyle olmaz.
Hasibe anne.
Aa, böyle olur, böyle olur.
Sana da yazıklar olsun kardeşim.
Şerefsiz, namussuz.
A gül gibi karının üstünde bunu mu kokladın?
Gel buraya.
Bacım yok öyle bir şey ya. Yanlış anladınız.
Allah gebertirim vallahi.
Ne? Oh. Ne oluyor burada? Aa, bu ikisini bastık Mavi. Kocan seni aldatıyor yengem.
Mavi. Öyle bir şey yok. Gizlice odaya girmiş. Ben de banyodan çıktığımda gördüm.
Allah senin cezanı versin.
Kızım senin hiç utanman yok mu? Ha? Bak Ali beni asla aldatmaz, tamam mı? Sen böyle hareketler yaptıkça iyice küçülüyorsun ya. Ben kadın halimle utanıyorum senden. Rezil.
Aferin benim yavruma. Hı, kız. Aha da bak tutuyorum. İstiyorsan gidene patlat. Hak etti bu, hak etti.
Ben ona elimi bile sürmem. Bırak gitsin anne.
Yürü. Yürü. Git.
Anne siz de odanıza gidin.
Tamam kuzum. Ali. Ali ben seni suçlamadım biliyorsun değil mi oğlum? Ona kızdım ben. Heh.
Kusura bakma kardeşim.
Yürü Fatma, yürü. Hadi annem. Tamam yürü.
Aa, Gülizar, ablam ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kız Ali ters bir şey mi dedi bana bak. Kız seni odadan mı kovdu? Ne oldu? Ablam Ağlama kurban olayım, ağlama ya.
Kız! Sen hala gitmedin mi? Burada mısın? Allah senin cezanı versin. Vallahi seni öldürürüm namussuz ırz düşmanı.
Ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz terbiyesiz hareketler. Ya bu kız bizim misafirimiz. Allah Allah, zaten mağdur ettik kızı.
Bu mağdur. Vallahi İsmet bunu dövmüş, az bile yapmış. Ellerine sağlık. Ben o çocuğun kıymetini bilemedim.
Yahu ne oluyor ya? Gene gene kudurdunuz. Nedir bu bağırışınız?
Aa bu Gülizar ahlaksızı Ali'lerin yatak odasına girmiş.
Ya!
Vallahi hem de odada Mavi yok gene diyeyim ben size Refika Hanım. Gerisini artık size anlayın.
Hadi canım size. Gıybet çıkar lan.
Ne?
Böyle şey olur mu? Yapar mı Gülizar öyle şey? Hayret bir şey. Kız bir şey söylesene.
Vallahi bana iftira atıyorlar Refika teyze.
Evet.
Ben tuvaleti arıyordum. Şaşırmışım, yanlışlıkla girdim Ali'nin odasına.
Evet.
Sen sakın inanma bunlara.
Yalancı.
He, he vallahi öyle olmuş. Hasibe, sen ne kadar inanılmaz bir insansın ya. Gencecik pırlanta gibi bir kıza iftira atıyorsun ya.
He öyle oldu diyorsun yani ha? Öyle mi diyorsun? Güzel. Gel kız buraya. Gel gel gel. Yürü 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 yürü.
Ne yapıyorsun kız?
Şey yapmıyorum Refika Hanım. Kız tuvaletin yerini karıştırmış. Ona görsetiyorum bellesin diye. Bak kızım. Anda burası tuvalet. Anladın mı? İyi belle bak. Anlamadım diyorsan çünkü kafanı kubura sokacağım.
Ya bırak beni be!
He bak anlamamış, anlamamış. Yürü kız! Gel!
Kız buraya, benim sinir sistemimi bozma. Sen de burada kal. Çıkın buradan gidin. Çıkın buradan gidin bak benim sinirim bozuluyor.
Bana bak, sen de bu olayı iyice şova çevirdin ha. Hasibe şov.
Doğru söylüyorsun vallahi Safiye. Haydi, haydi. Hadi, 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 hadi.
Gel ana yürü kız.
Mavi. Bana güvendiğin için sağ ol.
Ben seninle konuşmuyorum.
Hı. Masada kavga ederken bayağı laf yetiştiriyordun ama.
O öyle sinirden oldu bir anda.
Tamam. Bundan sonra böyle mi konuşacağız? Ben seninle ne yapacağım ya?
Ay. Ay. Ay ne çileli başım varmış ya Rabbim, ne çileli başım varmış. Oh. Hadi öteki tanımadan yılan gibi girdi ailemize. Ama bundan sonrasına izin vermem. Bir daha o aileden kız almam. Duydun mu Fazıl Bey? He? Aha bak buraya yazıyorum. Tövbeler olsun.
Vallahi çok haklısın anneciğim. <laughs> E herkes bir Cemal değil ki. Doğru kadını bulup sizin şanınıza uygun bir gelin getirsin.
Ya zaten kız da meraklı değilmiş İsmet'le evlenmeye. Baksana kabul etmedi.
Ya evet baba ya. Ben en çok ona gıcık oldum biliyor musun? Ya senin başına talih kuşu konmuş. Kıymetini bilsene.
Değil mi ya? Tamam kumarbaz olabilir, e, karı dövüyor olabilir. Ama yani o kadarcık kusur e, kadı kızında da olur, öyle değil mi?
Bak o ite söyleyin. Gururlandıysa defolup gitsin konaktan. Hırsım daha geçmedi.
Kız sen İsmet'i nasıl reddedersin ha? Allah cezanı versin senin. Tüh!
Ya anne bir dinleyin, anlatacaklarım var.
Ne anlatacaksın kız? Ne anlatacaksın? Meğer çocuk sağ ölüp bitiyormuş. Bak ayağımıza kadar fırsat gelmiş kızım. Sen nasıl hayır dersin?
Anne niye zorluyorsun kızı? Sevmiyor işte.
Evlenmek için sevmek mi lazım kızıma? Önce evlensin sonra sever elbet.
Hiç. Bunun da kafası hiç basmıyor.
He vallahi ya. Bana bak, şimdi gideceksin. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben teklifini kabul ediyorum diyeceksin. Yürü. Alırım Altı veririm vallahi.
Anne! Ya rahat bırak kızı artık. Yürü Pembe ablacığım sen de çık dışarı.
Ya anne bir kızına güvensene. Benim de bildiğim bir şey var herhalde değil mi?
Ne koyacağım kızsa? Sen ne biliyor olabilirsin acaba?
Oğlum kız reddetti ya lan seni. Anam da geldi bir kova suyu bunun başına boca etti vallahi. Oğlum bak ne güzel oldu lan. Evlenmene hacet kalmadı. Süper bir şey oldu bu ya.
Abi ne biçim konuşuyorsun ya? Kalbi kırılmıştır çocuğun.
Yok lan ne kırılacak ya. <laughs> Şov yapıyor lan bu, şov.
Şov mu? Abicim sen bu kızı seviyorsun değil mi?
Yok. Ya mesele o değil de abi. Bu kız beni nasıl reddeder ya? İsmet'im ben, İsmet, İsmet. Koreçkilerin veliahtı. Küçük prens. Rezil etti lan beni. Ama yok, yok. Sözünü tutacak bana. Bu kez tutacak.
Nereye gidiyorsun İsmet?
İsmet.
İsmet.
Gel diyorum.
Ya gelmem, döveceğim.
Dövmeyeceğim annem, dövmeyeceğim. Geberteceğim.
Ya anne yapma ya.
Allah seni kahretmesin.
Dur, dur bakalım, dur, dur, dur. Dur. Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende, hadi.
Sen daha ne duruyorsun burada? Faydasız.
Baba bak bir dakika bir, bir şey anlatacağız, bir dinleyin.
Ne dinleyeceğim lan seni? Yürü git. Gözüm görmesin bir daha.
Ne duruyorsunuz? He? Ali, Cemal, atsanıza dışarı kardeşinizi.
Ya, ya anacığım bir bağırma ya, buradayız işte. Allah Allah. Belki beklenmedik bazı gelişmeler olacak. Az bekle.
Hadi sana kızım ya, hadi anlatsana hadi.
Tamam be. Refika Hanım, benim size söyleyecek bir şeyim var. Bu Gülizar'ı İsmet dövmedi.
Kim dövdü o zaman?
Kendi kendine taşla vurdu manyak. Gözlerimle gördüm.
Ne?
Ah.
Ali, bir de seninle evlendireceklerdi bu kızı. Vallahi Allah korumuş seni.
Hani sen benimle konuşmuyordun?
Unutmuşum doğru.
Ya, gördünüz mü? Yapmadım diyorum size. Cemal abi.
Abim söyle kurban oldu.
Söyle annemle babam benden özür dilesinler.
Vallahi bebeği duydunuz.
Pembe, doğru mu söylüyorsun?
Vallahi doğru enişte. Suratına suratına vurdu taşı. Gördüm yani.
O zaman dün niye söylemedin?
Şey... Benim olaydan haberim yoktu. Sonra annemden duydum. Gece gece de dedim rahatsız etmeyeyim. Sabah da malum bir teklif durumu olunca bir erteleme oldu.
Nerede bu yılan? He? Nerede bu yılan? Dur kız çekil şuradan. Nerede bu yılan? Eh ben seni öldürmez miyim?
Tamam anne tamam. Çıkıyorum zaten şimdi buradan, geliyorum birazdan. Hadi.
Tüh, Allah kahretsin seni. Sen ne ahlaksız, ne yalancı bir kızmışsın ha? Misler gibi oğluma bir de iftiralar atmaya kalkıyorsun sen ha? Defol, defol, defol gözüm görmesin seni.
E, Refika teyze.
Sus kız sus. Sus bana teyze deme, vallahi gırtlağını sıkıveririm şimdi seni burada. He? Yılan! Sen ne biçim bir kadınsın ayol? Defol buradan, defol, defol git. Bir daha da sakın gelme, haydi.
Aa, anne, ya sen ne bağırınıp duruyorsun? Kalbine inecek ya.
Ay neye inerse insin. Ayol bu maviden de beter çıktı. Tövbe estağfurullah. İftiracı şey. Yılan! Oh! Ay öleceğim vallahi artık. İsmet'imi de boşu boşuna eziyet çektirdik.
Ay vallahi anne sorma ya. Gerçekten ben de şaştım kaldım yani. Hiç beklemiyordum ki ben bu kızdan böyle bir hareket yani. Annem iyi misin? İlacını falan getirttireyim mi? Birgül! Kız Birgül!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.